Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama ile karşınızdayız. Dışişleri Bakanlığı KPSS 60 puanla hem de mülakatsız toplam 50 tane memur alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından, başvuru şartlarından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından E-Devlet giriş yapılarak online olacaktır. Şahsen ya da posta yoluyla başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular 14 Ağustos'ta başlayacak ve 28 Ağustos saat 18.00'da sona erecektir. Ona da dikkat edelim. Alım mülakat alımdır ve başvuru linki de ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Gelelim şimdi kadro dağılımıza. 15 tane şoför alınacaktır. Tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. Yine 15 tane temizlik görevlisi alınacaktır. Tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. 6 tane elektrik teknisyeni, 5 tane sıhhi tesisat teknisyeni, 3 tane asansör teknisyeni olmak üzere de 15 tane de basit bakım alınacaktır. Son olarak kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. KPSS'den en az 65 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. Yaş sınırı bulunmaktadır. 18 yaşını tamamlamış, 35 yaşında doldurmamış olmanız gerekmektedir. Yani 28 Ağustos 1988 ile 27 Ağustos 2005 tarihleri arasında doğanlar başvuru yapabileceklerdir. Alım mülakatsız alımdır ve yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru detayları ilk yorumda yer almaktadır. Oradan inceleyebilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.